Hiç fark ettiniz mi? Bazen biz çok çabalıyoruz, veriyoruz, kendimizi adıyoruz. Ama karşı taraftaki kişi aynı şekilde karşılık vermiyor. Bu durum özellikle ilişkilerde çok sık yaşanır ve daha da kötüsü bir erkek bir kadını sadece bir seçenek olarak gördüğünde asla önceliği olarak değil. Bu his çok garip, insana büyük bir güvensizlik verir ve farkına bile varmadan kendinize acaba ben yeterli miyim diye sormaya başlarsınız. Ama size önemli bir şey söylemek istiyorum. Siz yeterlisiniz. Hep öyleydiniz. Ve biri bunu göremiyorsa, eksik olan siz değilsiniz, gözlerinin önündeki değeri fark etmeyen odur. Şimdi bu sahneyi hayal etmenizi istiyorum. Mesajınızı aldığında heyecanlanan, yanında olmak için çabalayan, sizi planlarına dahil eden ve hiçbir açıklama yapmadan ortadan kaybolmayan birini hak ediyorsunuz. Böyle erkekler var ve siz kendinizi ne kadar çok değerli görürseniz, bunu gerçekten yaşama ihtimaliniz o kadar artar. Ama bunun için sizi sadece boş vaktinde kenarda tutanları fark etmeyi öğrenmeniz şart. Bugün bu konuyu açık, hafif ve gerçek bir şekilde konuşacağız. Devam etmeden önce sizden küçük bir ricam var. Eğer bu tür içerikleri seviyorsanız videoya beğeni bırakın ve kanala abone olun. Bu mesajın daha fazla kişiye ulaşmasına çok yardımcı olur ve benim de size değerli ipuçları getirmeye devam etmem için büyük motivasyon kaynağı olur. Bir erkeğin sizi öncelik mi yoksa sadece bir seçenek mi olarak gördüğünü anlamak, her şeye şüpheyle bakmak ya da sürekli tetikte yaşamak değildir. Asıl mesele kendi değerinizi bilmek. Çünkü kendinizi fark etmezseniz hak ettiğinizden daha azını kabul etmeye başlarsınız. Ve bu bir döngü yaratır. Ne kadar çok kırıntıya razı olursanız, evren de size yalnızca az veren insanları göndermenin normal olduğunu zanneder. Bu, çekim yasasının işleyişidir. Eğer kıtlık frekansında titreşirseniz, kıt ilişkiler çekersiniz. Ama bolluk frekansında titreşmeye başladığınızda, daha fazlasını istediğinizde, hak ettiğinizi düşündüğünüzde, doğal olarak daha önce görmezden geldiğiniz işaretleri fark etmeye başlar ve sizin enerjinizle uyumlu olmayanlara tutunmayı bırakırsınız. Mesele basit. Siz kimsenin yedeği olmak için doğmadınız. Kendini sevmek, kendinizi ilk sıraya koymak ve yanınızda yürümek isteyenin buna saygı göstermesi gerektiğini anlamaktır. Gerçekten önemseyen bir erkek bunu tutarlı davranışlarıyla gösterir. Sizi sadece alternatif gören ise ipuçları bırakır. İşte şimdi o ipuçlarına bakacağız. İlk işaret sadece işine geldiğinde ortaya çıkmasıdır. Hiç fark ettiniz mi? Bazı erkekler siz ihtiyaç duyduğunuzda asla ortada olmaz. Ama canı sıkıldığında ya da kendi planı bozulduğunda aniden sizi hatırlar. Bu tip tam bir B planı davranışıdır. Sizin rutininizle ilgilenmez, iyi olup olmadığınızı umursamaz ama birdenbire çıkar karşınıza. Genelde garip saatlerde ya da sadece kendisine kolay olduğunda.
Başta önemsiz gibi görünse de zamanla büyük bir boşluk hissi yaratır, sanki sürekli onun ne zaman geleceğini bekliyormuşsunuz gibi. Ve en kötüsü, farkında olmadan bu düzensizliğe alışmaya başlarsınız. Ara sıra ilgi görmeyi normal sanmaya başlar, hiç olmamasındansa az olsun daha iyi diye kendinizi ikna edersiniz. Ama gerçek şu ki, bu tür bir varlık hiçbir şey inşa etmez. Eğer size sadece vakti kaldığında hatırlıyorsa, bu onun öncelik listesinde olmadığınız anlamına gelir. Ve inanın bana, bir erkek gerçekten seviyorsa, bahane değil, bir yol bulur. Bakın, mesele ilgi istemek ya da yalvarmak değil, mesele dengeli olup olmadığını görmek. Sağlıklı ilişkiler karşılıklılık üzerine kurulur. Her iki tarafta yoğun günlerde bile birlikte olmak ister. Eğer sürekli onun keyfine bağlı yaşıyor gibi hissediyorsanız, bu zaten başlı başına bir uyarıdır. Peki bu durumda ne yapmalı? Öncelikle onun çabasını kendi çabanızla telafi etmeye çalışmayın. Binlerce mesaj atmanın, buluşma planları yapmanın ya da kendi zamanınızı onun programına uyduracak bahaneler bulmanın anlamı yok. Siz ne kadar çok zorlarsanız, o da sizi sadece istediğinde arayabileceğini daha net anlar. Değişim, siz davranışlarınızla son seçenek muamelesini kabul etmediğinizi gösterdiğinizde başlar. Bu, soğuk ya da mesafeli davranmak demek değil, kendi zamanınızı değerli görmek, kendi hayatınıza odaklanmak ve sırf o ortaya çıktı diye her şeyi yarıda kesmemek demektir. Böyle davranmaya başladığınızda sadece kendinizi duygusal olarak korumakla kalmazsınız, aynı zamanda evrene çok net bir mesaj gönderirsiniz. Ben her gün beni seçen birini hak ediyorum. Ve bu mesaj çok güçlüdür. Çünkü evren aynı titreşimle karşılık verir. Bir erkeğin sizi sadece bir seçenek olarak gördüğünü gösteren bir başka nokta da gelecekle ilgili planlara nasıl yaklaştığıdır. Dikkat edin, biri gerçekten ilgileniyorsa sizi hayatının küçük ve büyük projelerine dahil etmesi doğal olur. Burada hemen evlilikten ya da çocuklardan bahsetmiyorum ama basit şeylerden söz ediyorum. Birlikte bir tatil planlamak, sizi arkadaşlarıyla tanıştırmak, farklı bir hafta sonu düşünmek gibi. Eğer bu tür konuşmalar hiç olmuyorsa ya da gündeme geldiğinde sürekli konuyu değiştiriyorsa, bu sizin hayatında vazgeçilmez bir parça olmadığınızı gösterir. Bu çok acıtır çünkü o anda yanında olsa bile siz hayalinizde bugünden ötesini kurmaya çalıştığınızda görünmez bir duvar hissedersiniz. Belki ileride bakarız, şimdi zamanı değil gibi cümleler duydunuz ya da gelecek kelimesi geçtiğinde konunun hemen değiştirilmesine şahit oldunuz. Gerçek işte bu detaylarda gizlidir. Sizinle gerçekten olmak isteyen bir erkek, sizinle hayal kurmaktan korkmaz. Bugünün ötesinde sizi hayal etmeye çekinmez.
Bu olmadığında aslında size şunu söylüyordur: ben seni buraya kadar seviyorum ama ötesi yok. Elbette zor bir dönemden geçen meşgul bir adamla hiç ilgilenmeyen birini ayırt etmek gerekir. Fark tutarlılıktadır. Meşgul olan adam bir tatili ya da buluşmayı erteleyebilir ama davranışlarıyla bunu sizinle istediğini gösterir. Gelecek görmeyen adam ise bu fırsatları yaratmak için kılını kıpırdatmaz. Buradaki ders basittir. Size yalnızca bugünü sunan birine tutunmayın çünkü sizinle yarını düşünmeye ne cesareti ne de isteği vardır. Zamanınızı değerli görün çünkü zaman hayattır ve kimse kendi hayatını devamı olmayan hikayelere harcamayı hak etmez. Siz kendinizi öncelik yaptığınızda evren bunu anlar ve sizinle birlikte inşa etmek isteyen insanları karşınıza çıkarır. Bu enerji huzur ve güven getiren gerçek ilişkilerin kapısını açar. Çok belirgin bir başka işaret ise onun sizin dünyanızı tanımak için çaba göstermemesidir. Bir düşünün, gerçekten ilgilenen biri doğal olarak merak duyar. Sizin nelerden hoşlandığınızı, gününüzün nasıl geçtiğini, sizin için önemli olan insanları bilmek ister. Çünkü sizin hayatınıza girmek bağı güçlendirir. Ama sizi sadece bir seçenek olarak gören adamda bu merak yoktur. Fiziksel olarak yanınızda olabilir ama derine inmez. Arkadaşınızın adını hiç hatırlamayan, toplantınızın nasıl geçtiğini sormayan, ailenizi tanımak istemeyen kişidir bu. Başta sadece dalgınlık gibi görünebilir ama bu tekrarlandığında ilgisizliğin işaretidir. Çünkü seven insan dikkat eder. Zorlamaya gerek yoktur, her detayı ezberlemek gerekmez ama içten gelen bir yakınlaşma isteği olur. Bu hareket yoksa siz de yüzeysel bir ilişki yaşıyormuş gibi hissedersiniz, sanki değersizmişsiniz gibi. Ve kimse böyle muamele görmeyi hak etmez. Bunu aşmanın yolu küçük bahanelere kanmamaktır. Çoğu zaman ah o biraz unutkan, huyu böyle diye düşünürsünüz. Ama gerçek şu ki, gerçekten önemseyen bir erkek kendi huyunu bile aşar, sizi daha çok tanımak için çaba gösterir. Kendini dahil hissetmek ister, yakınlık kurmak ister, sizi mutlu eden şeyleri öğrenmek ister. Eğer bunu yapmıyorsa o bağı öncelik görmediği içindir. Ve burada yine çekim yasası devreye girer. Kendinizi sevdiğinizde ve değer verdiğinizde sizi de değerli gören insanları çekmeye başlarsınız. Yalnızca müsait olduğunda sizi isteyenleri değil, sizinle derinleşmek isteyen, hayatınıza katılmak isteyen, hayallerinizi, arkadaşlarınızı, ailenizi paylaşmak isteyen erkekleri kendinize çekersiniz. Çaba göstermeyen, aslında baştan sizin yanınızda gerçek bir yer işgal etmeye hazır olmadığını göstermiştir. Bir erkeğin sizi sadece bir seçenek gördüğünün çok net bir diğer işareti de duygusal tutarsızlıktır. Bu öyle bir davranıştır ki sizi sürekli kafa karışıklığında bırakır. Bir gün sevgi dolu, ilgili, yanınızda, ertesi gün kaybolmuş, mesajlarınıza cevap vermeyen, uzak görünen biri olur. Bu iniş çıkış sizin aklınızı ve kalbinizi yorar çünkü ilişkinizin hangi noktada olduğunu asla bilemezsiniz. Ama bu aşk değildir, bu belirsizliktir. Gerçek aşk huzur getirir, netlik getirir, güven getirir. Gerçekten seven bir erkek size ne hissettiğini çözmeye çalıştırmaz, gösterir. Bu tutarsızlık çok acımasızdır çünkü bir yanılsama yaratır. Güzel anlarda işte sonunda o da bağlanıyor diye düşünürsünüz ama kaybolduğunda ya da davranışları değiştiğinde yeniden şüpheye düşersiniz. Bu duygusal bir lunapark treni gibidir. En tehlikelisi de sizi kısır bir döngüye hapseder. O uzaklaştıkça siz daha çok çabalarsınız. Siz çabaladıkça onun tutarlı olmaması gerektiğini daha çok fark eder. Bu döngü hiçbir yere götürmez, sadece özgüveninizi yıpratır ve belki de istikrarlı bir sevgiyi hak etmediğinize inanmanıza sebep olur. Oysa gerçek tam tersidir. Siz istikrarlı birini hak ediyorsunuz, hem iyi günlerde hem kötü günlerde yanınızda olacak. Açıklama yapmadan kaybolmayacak birini. Eğer burada kendinizi buluyorsanız, çözüm onun davranışlarını değiştirmeye çalışmak değil, sizin tepkinizi değiştirmektir. Duygusal kırıntıları ziyafetmiş gibi kabul etmeyin. O kaybolduktan sonra sevgiyle geri döndüğünde hiçbir şey olmamış gibi kalbinizi teslim etmeyin. Tavırlarınızla hayatınızın onun varlığı etrafında dönmediğini gösterin. Bu bir oyun değil, öz değerdir. Evrene daha azına razı olmadığınızı, sürekliliği hak ettiğinizi net biçimde göstermektir. Ve işte o noktadan sonra her gün sizinle gerçekten olmak isteyen birini çekmek için alan açarsınız. Tutarlılık mükemmellik değildir, niyettir. Yoğun günlerinde bile, yorgunken bile buradayım demenin yolunu bulan adamdır. Sözünü tutandır, küçük jestlerle sizin önemli olduğunuzu gösterendir ve bu en asgarisidir. Sadece işine geldiğinde ortaya çıkanla, habersiz kaybolanla, sizi sürekli şüphe içinde bırakanla yetinmeyin. Siz belirsizlik için doğmadınız. Siz istikrarı hak ettiğinizde işte tam da bunu çekmeye başlarsınız ve bugünkü sohbetimizi burada bitirmek istiyorum. Bir erkeğin sizi öncelik olarak görmediğini açıkça gösteren işaretleri gördünüz. Sadece işine geldiğinde ortaya çıkıyorsa, gelecek planlarından kaçıyorsa, sizin dünyanıza ilgi duymuyorsa ve duygusal olarak tutarlı değilse, size hak ettiğinizi veremeyeceğini bir şekilde gösteriyordur. Ve sorun değil, çünkü iyi haber şu, bu rolü kabul etmek zorunda değilsiniz. Seçim sizin elinizde. Burada altını çizmem gereken bir şey var, çünkü çoğu kadın tam bu noktada kayboluyor. Eğer daha çok verirsem, daha çok sabredersem, daha çok çabalarsam, o sonunda yanındaki değeri görecek diye inanmak. Ama öyle işlemez. Sürekli değerini kanıtlamaya çalıştığınızda aslında tam tersini söylersiniz. Kırıntıları kabul ettiğinizi, ara sıra hatırlanmayı kabul ettiğinizi, şüphe içinde yaşamayı kabul ettiğinizi. Oysa kimse değer görmek için yalvarmamalı. Gerçek değer, siz kendinizi fark etmeye başladığınızda gelir.
Daha azına razı olmayacağınızı, size kapılarını açmayan birinin hayatına sığmak için küçülmeyeceğinizi seçtiğinizde başlar. Bu saf çekim yasasıdır. Evren kabul ettiğiniz kalıba yanıt verir. Eğer sizi öncelik görmeyen birine tutunmaya devam ederseniz, kıtlıkta titreşirsiniz. Ama bu anahtarı çevirdiğinizde ve kendinizi konumlandırmaya başladığınızda, evren farklı bir şeyi çekmeye hazır olduğunuzu anlar. Sanki önünüzde iki seçenek var. Sizi şüphede bırakan birine enerji harcamaya devam etmek ya da size netlik verecek olana yer açmak. Çoğu zaman kaybetme korkusu, az da olsa elinizde olanı tutmanıza neden olur. Ama bir düşünün, işinize yaramayanı bırakmazsanız gerçekten istediğinizi nasıl alacaksınız? Hayat dolu çekmecelerle işlemez. Kalbinizi belirsizliklerle doldurursanız gerçek sevginin kesinliği için yer kalmaz. Ve bu radikal olmak birini bir gecede hayatınızdan kesmek değildir. Gözlemlemek, işaretleri fark etmek ve seçimlerinizi çekmek istediğiniz şeyle hizalamaya başlamaktır. Aradığınız şey istikrar, sevgi, ortaklıksa bundan daha azına razı olmayın. O tür bir sevgiyi zaten yaşıyormuş gibi davranmaya başlayın. Nasıl mı? Net sınırlar koyarak, kendi önceliklerinize sahip çıkarak, size iyi gelen insanlarla vakit geçirerek ve sadece kaygı getiren şeyleri geride bırakarak. Kafa karışıklığı yaşadığınızda kendinize sessizce şu soruyu sorun. Bu beni yaşamak istediğim hayata yaklaştırıyor mu, yoksa uzaklaştırıyor mu? Cevap hızlı gelir. Bu netlikten hareket etmeye başladığınızda şüpheler azalır. Çünkü içinizde biliyorsunuz. Kalbiniz iyi muamele gördüğünü de bilir, sadece bir seçenek olduğunuzu da bilir. Çoğu zaman eksik olan tek şey, bu gerçeği kabul edecek cesarettir. Ve biliyorum, cesaret acıtır. Sevdiğiniz birinden vazgeçmek acıtır, yalnızlıkla yüzleşmek acıtır, umut verici görünen bir şeyin gerçek olmadığını kabul etmek acıtır. Ama unutmayın, bırakmanın acısı geçicidir, sizi değersiz görene tutunmanın acısı yıllar sürebilir. Ve siz yıllarınızı asla netlik vermeyecek birini çözmeye çalışarak geçirmek zorunda değilsiniz. Siz her gün seçilmenin, kaybolmayan, bahane üretmeyen, sizi şüpheye düşürmeyen birini yaşamanın hafifliğini hak ediyorsunuz. Böyle bir duruş sergilediğinizde inanılmaz bir şey olur. Enerjiniz değişir. Daha dik yürürsünüz, daha kararlı konuşursunuz, aynaya daha güvenle bakarsınız. Bu manyetiktir. Erkekler fark eder, insanlar fark eder. Evren yanıt verir. Çünkü artık bollukta titreşiyorsunuz, ne istediğimi biliyorum ve bundan daha azını kabul etmeyeceğim diyorsunuz. Ve bu frekansta titreştiğinizde sadece gerçek bir ilişkiyi çekmekle kalmazsınız, hayatınızın diğer tüm alanlarını da iyileştirirsiniz. Özgüveniniz büyür, kariyeriniz akışa girer, dostluklarınız güçlenir. Bu tam bir dönüşümdür.
O yüzden bu işaretleri sadece erkeklerle ilgili uyarılar olarak değil, içe bakış davetleri olarak görün. Her kalıbı fark edip kabul etmediğinizde kendinizin daha güçlü ve özgüvenli bir versiyonuna doğru adım atıyorsunuz. Sizi değersiz görene tutunmuyor, saygı ve öz sevgi temelli yeni bir hikaye kuruyorsunuz. Ve size hatırlatmak istediğim tek bir cümle var. Hakkınız olanı dilenmek zorunda değilsiniz. Sevgi, ilgi, dikkat ve tutarlılık bir lütuf değil, sağlıklı bir ilişkinin temelidir. Buna gerçekten inandığınızda buna göre davranmaya başlarsınız ve hayat doğru insanları yolunuza çıkarır. Unutmayın, siz yeterlisiniz, siz zaten bütünsünüz. Kendinize ne kadar çok değer verirseniz, evren de aynı enerjiyi taşıyan insanları karşınıza çıkarır. O yüzden kendinize sevgiyle bakın, kendinizi ilk sıraya koyun ve öncelik olmaktan daha azına razı olmayın. Buraya kadar benimle olduğunuz için yürekten teşekkür ederim. Bu mesaj size anlamlı geldiyse beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bu videoyu ihtiyacı olan biriyle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki sohbette görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve asla unutmayın, siz en iyisini hak ediyorsunuz.